Evet arkadaşlar, bu kısa birlikte Brawl Stars'ta birinci bölümü tek başıma çekmiştim. Şimdi ikinci bölümü de kardeşimle seçiyorum. Hoş geldin Yusuf.
Hoş buldum abi. Şimdi ilk önce kanala abone olmayı unutmayın ve video like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet. Olmayı, kanala abone olmayı hiç unutmayın. Evet, ben hazırım.
Ben de hazırım.
Oyunun sesini kapattım çünkü bizim sesimiz gelmiyor bazenleri. O yüzden maalesef kapattım. Şimdi hadi. 6
9, 10, tamam.
10 tamam. Şunu şöyle köşeye alayım. Tamam. Hadi hadi. Benim Max'im 5 seviye oldu olacak. Aa, geberttim. Çok iyi.
Şeli'yi bana bırakabilirsin.
Onu biri vurdu mu lan?
Alırsın onu.
Aa, bunun şey gücü var. Ne gücü var onun?
Yıldız gücü mü?
Aynen. Bir vurdu, canımı götürdü. Gidiyor bir fırt bir, aynen sen gidiyorsun ya. Bir gidiyor. Gel. Aa, bul koşacak. Koşacak.
Bakın bize koşacak.
Koşacak. Evet. Çık. Oha.
Çok vurdu.
Çok vurdu. Nedense çok vuruyorlar ya.
Jeep oyuncular.
Hadi.
Yakın dövüş oyuncular çok vuruyor. Sen gel şuraya. Bu dibimize gelirse direkt patla.
Oha.
Aa, öldüm ben, öldüm ben.
Öldün ki oğlum sen. Adamlar bir vuruyor.
12 yük olarak da.
0 kupa.
Ben de.
Aa, Max'in şeyini yapmamışım ben.
Ne yine?
Boş ver.
Ben Piper'a 20'ye çok az kaldı. 20 rütbe yapacağım. 19'a şu anda.
19 zaman.
Evet.
Olsan abim bir oynasa çok güzel olur ha.
Last of Us. Yine aynı yerde doğduk.
Almam gerekiyor onu. Geberdim, geberdim, geberdim. Oha! Bu ne lan? Ağzına sıçtılar.
Eminim. Evet. Evet.
Ya eksi yedim ya. Eksi 5.
Eksi 5. Eksi 5 yedim.
Başka bir şey oynasak mı?
Ay iptal et. Ben. Canım. Koltuğumu seçiyorum. Hazırım.
Tamam hadi. Oynayalım bakalım.
Bakalım Colt iyi vuracak mı? Ben çok seviyorum böyle. B8 miydi? Neydi onun ismi?
Ne?
Bit 8 miydi?
8 bit.
He 8 bit işte. Onu seviyorum ben. Güzel. Kutu bul. Aha da Jackie. Sık.
Alırsın abi.
Oha geberttim. Oha ikisini de geberttim. El Primo. El Primo ağzına vurduk. Vurduk senin. Ağzına vurdum. Yusuf. Yusuf. Bu bir daha sık. Sık. Sıksana. Heh, dur alma alma alma.
Tamam. Bekliyorum seni.
Alma. Enerjiyi de alma. Bekle. 2, 1, 0. Enerjiyi ben alacağım, tamam mı?
İkini al. Hadi abi yaparsın.
Sık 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 sık. Tamam. Al onu, enerjiyi al.
Bekle hayır.
Enerjiyi al. Ana kazandık.
Kim kimi öldürdü?
Bilmem ki.
Galiba siz öldü.
Aha 500 tamamlandı.
20 deneyimim oldu. Öbür hesabımı kaybettim. 4000 kupayla.
Büyük kutu. Ya bir şey gelmez bundan ya. Bir şey gelmedi. Bir şey gelmedi.
Neyse bana da oluyor. 50 tane taş sonra mega kutu açıyorum.
Oo, Karel. Kar yükselttim. Oo, karın 2 seviye oldu.
Bekle dur iptal. Dükkan. Bakalım Piper'a basabiliyor muyuz? Maalesef.
Sen şey olsana Yusuf, Barley'i alsana sen Barley. Ben de hı hı.
Bariyer mi? Bariyer.
He, Barley'i al, ben de Dynamite alayım. Bakayım yükseltici yükselt yok. Hadi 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 hadi. Seçsene.
Güzel ne oluyor? Hayır istemiyorum. Savaşçılar. Barley seç. Dynamite.
3 seviye benimki. Seninki kaç seviye?
Bilmiyorum. 1 ya da 2.
Benimki 3. Hadi abicim, üçlerinden geçeceğiz. Aa yukarıdakini alacağım ben ilk önce. Üst seviye olduğu için iyi vuruyor. Lan oğlum.
Biu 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 biu.
Ne yapıyorsun sen?
Bin bin vurdu lan.
Tabii 5 yükümüz var oğlum. Daha ne istiyorsun? Ha 1022 oraya. Sen kaç vuruyorsun?
2000 vuruyor. 2000 vuruyor benimki.
Daha demin 1200 1300. Ve seninki yüksek olduğu için ben hiç yükseltmedim. Bir daha aynı.
Ben max yükseltiyorum. Aha Brock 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 boom boom boom.
Max mi? Alırız be. 9 tane canı kaldı, Allah kahretsin. Allah kahretsin öldüm ya. Ölmedim, ölmedim, ölmedim. Hayır hayır hayattayım. Yerde de değilim, ayakta da değilim kardeşim.
Hadi bir tane daha önüne at. Tamam.
<laughs>
Aferin.
Daha ne istiyorsun?
Ses mikrofonu kapatabilirim elimden. Kusura bakmayın. Oo, canı boş boşuna attı.
Öldüm ben, öldüm.
Öldü ki o.
Yalnız daha ne istiyorsun kardeşim Poco?
Şöyle önüne küçük bir şey sal. Büm.
Öldük ki.
Öldüm ki ben.
Poco maalesef. Kardeşim maalesef.
Önüne at, önüne. Bak şurada Rosa var. 8. Bak orada biri var lan.
Daha ne istiyorsun lan, daha ne?
Oha.
Lan öldü, öldü.
Lan. Tut tut tut. Hadi oğlum. Hadi.
<laughs>
Burada hata yaptım. Canım çok azdı ama. Bir şey yapamazdım.
Tekrar oynaya basar mısın?
Kupa kasacağız biz bugün. Öyle bir kupa kasacağız. Benim 3000 kupa olmam lazım. Direkt 3000 kupa olmam lazım.
Kaç kupasın? Bak.
2361 kupayım. Hadi hadi al.
Tamam, ben de 2000 kupa almam lazım acilen.
2000 kupa olursan Dynamite alırsın.
Ben Dynamite'de gözüm yok. 2000 kupayı alırken büyük kutu gelirse gerçekten Sunday çıkıyor. Öbür hesabımda öyle olmuştu.
İyi. Ya.
Sunday vardı, ne güzel.
Kardeşim. Al onu. Al onu. Al.
Sen alsana.
Sen sen.
Sen. Öldük ya. Nitayla şey. O da Jesse ölmesi lazım.
Brock, Brock geber oğlum. Brock geber.
Hayır olamaz.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Aldım ben. Brock geber.
O yükü almam lazım daha acilen. Jesse alır da belki.
Pum pum pum. Bom çiki çiki bum bum. Bom çiki çiki bum. Hadi. Ah. Sana da geçtim.
Şunu alabilir miyim ben?
Bom çiki çiki bum bum.
Ayı ölmesin, ayı ölmesin abi. Ayı benimle kalması lazım.
Hemen
Daryl be, Daryl be.
çiki çiki bum.
Şurada bir kişi mi var? Yoksa bana mı öyle?
Çiki çiki. Hadi oğlum geber lan geber.
12 var, 12 var, 12 var.
Öldüm öldüm.
Bir kadar gelsin, gelsin, gelsin. Gel lan, ne yapacaksın?
At at at. Aha öldü. Yes.
Bam çiki çiki bam bam. Orada bir adam var biliyorsun değil mi?
Biliyorum, bana ne. Bab çiki çiki bum bum. Oo! Efsaneyim. Öylesi yok böyle bir şey ya.
Piper'a geçebilir miyim ben? Piper'a 20 yapmam lazım acilen.
Ya geç. Ama yenilirsek dövürüm seni ha.
Hadi hazırım.
Bir saniye. Allah'ım inşallah yenilmeyiz ya.
O da ne?
Sen kaç vuruyor Piper'ın?
2000.
Ona mono. Telife gireriz.
Neredeyse direkt çıksın.
Düş. Orada lan. Orada bir yerde. Onun iki. Onun iki. Yusuf Yusuf. Canım çok az. Canım 600. Bir vuruşla gibi.
Gelsin o, gelsin gelsin. Ne istiyorsun?
Oğlum öldüm lan. Öyle lö lö. Lö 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 lö.
<laughs>
-2 sen.
8 5.
-5.
Neyse bir daha oynayalım. Alıştırmalık yani.
O zaman ben hemen Brock'u alıyorum. Brock.
Evet. Brock'la Piper ikilisi çok güzel oluyor.
6 seviye benim canışım.
Benimki bilmiyorum.
Dynamite'a baktın mı? Ay Dynamite'a baktın mı diyorum.
Barley.
Ha, Barley'lere baktın mı?
1.
1. Daha bebiş o ya, ben yukarıdaki. Bir tane daha elmas kapmaca oynarız.
Bu Max var. Acilen almam lazım. Gelsene, yardımına ihtiyacım var.
Geldim geldim, sen yukarı gel. Oo, Baller şeyi öldürmüş.
Max, Max gel.
Gelsene Max. Sağ sol.
Yusuf vur onu. Bekle bir daha vur. Oğlum 205 canı var. Vur. La vur. Heh. Mal.
Kaçtım oğlum.
Alsana oğlum yükleri. Heh.
Dur bir.
Koşarak al yükleri. Lan.
Şurada altta şey var oğlum. Ne şey var Şeli. Bak şurada 15 yüklü.
Ölün ki.
Ben öldüm ben.
Oğlum öldüm öldüm öldüm.
Dur öldüm öldüm.
Öldüm.
Hadi ikinci olduk artı 7.
0 kupa.
Artı 7 oğlum.
Artı 2.
Artı 0. İkinci olduk ama. Artı 7 olması lazım.
Hadi kardeşim. Bir saniye bir saniye bir saniye.
Çok az kaldı ya şu Brawl Pass'ın şeyindeki. Bakalım ne gelecek.
O 3000'de bu. 4000'de ne gelecek bakayım.
Bakalım ne var önünde.
Tiki. 5000'de mega kutu.
Aa, savaş kutusu.
6000'de. Güzel. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bu da çekmek yeter arkadaşlar. 13 dakika olmuş. Görüşmek üzere.